Bir şey vardı. Biz sizin zamanınızda bu müzikleri annelere babalarınıza yaptık. Şimdi sizlerle dinliyorsunuz. Sizlerden sonrakilerle dinleyecek diye. Buradaki birçok arkadaşın sizin bu müziğinizde mutlaka bir şekilde bir anısı vardır. Yani çok duygusal bir bağımız var bizim sizle beraber.
Herkese bir iyi şarkı yapıp sanatçının tek sevdiği şey onun beğeni toplaması, alkışlanmasıdır. Yani biz de beğenilince yaptığımız işler bir tatmin oluyoruz ve sadece müzik yapıyoruz.
Evet.
Onun dışında niye bizi kavga ettiriyorlar?
Yok canım öyle bir şey. Yani genç arkadaşlarla bir yabancılaşma yaşamadık. Yani 20 sene önce yapılan bir şarkının içine girebiliyorsa arkadaşlarımız o zaman doğru yapılmış.
Oluyor yani bak bir şey söyledin, çok önemli bir şey. Genç arkadaşlarla hala berabersek bu çok önemli dedin değil mi?
Evet.
Doğru mu?
Zaman sahip çıkıyor gruba.
Burada öyle zaman sahip çıkıyor. Burada da birçok arkadaşımız sahip çıkıyor. Sizin için söylemek isteyen başka arkadaşlar da var.
Öyle mi?
Hazır mıyız arkadaşlar? Buyurun arkadaşlar.
Oh be.
Hep beraber A kısmı. A.
Ne güzel şeysin sen hep, yaşın 19. Gel yanıma sar beni, bugün var yarın yokuz.
Ben hepiniz adına hemen şöyle bir şey söyleyeyim. Arka tarafta içim içime sığmıyor. Abi iyi ki varsınız ya. Vallahi iyi ki varsınız ya.
Ne güzel şeysin sen.
Ben Mazhar abiler için bir şey söyleyeyim. Bazı yaşı olmayan insanlar vardır. Yaşı olmayan.
Haberi yok demiş ya. He?
Efendim abi?
Fuat'ın bir güzel hikayesi vardı. Fizik doktoruna gitmiş de ben demiş 20 yaşında hissediyorum kendimi. Demiş ki ama vücudun haberi yok bundan.
Peki abi sadece müzikle anlatmak mı yoksa günün birinde gerçekten bir televizyon projesiyle eğlenceli olur ya da başka bir şey olur ama müzik üzerine bir şey anlatmayı, sahne üzerine bir şey anlatmayı, çünkü artık yeni gruplar var, rock grupları bilmem kimler ve izleyenler de belki bir şey dinlemek istiyorlardır. Var mı böyle proje?
Ya sana yetişemedikten sonra ne yapayım ben televizyon programı?
Dönem böyle bir durum yok.
Abi estağfurullah ya, olur mu?
Yani senin müziğe başlaman gibi olur bizim de olur.
Ama kopuktu kopuktu zincir, olduramadım. Ne yaptım ne ettimse olduramadım. Ama kopuktu kopuktu zincir, olduramadım. Ne yaptım ne ettimse olduramadım. Aman aley aman ey yo, ya. Aman aley aman ey yo, go. Aman aley aman ey yo, go ya. Aman aley aman ey yo, go. Ya Rabbi, Ya Rabbi.
Daha çok peslerden yaparsak
Ne kadar pesta yaparsan o kadar tize çıkarsın.
o kadar tize çıkarsın.
O kadar size çıkar.
Hep beraber. Ama kopuktu kopuktu zincir, olduramadım. Ne yaptım ne ettimse olduramadım. Ama kopuktu kopuktu zincir, olduramadım. Ne yaptım ne ettimse olduramadım. Amaleley amaleyo galeya, amaleley amaleyo go. Amaleley amaleyo galeya, amaleley amaleyo go. Ya Rabbi.
Bugün birbirinizi seçseydiniz.
Eğer seslerimiz gene böyle olsaydı kesin seçerdik.
Öyle mi?
Çünkü hakikaten üç ayrı insan, üç ayrı karakter, üç ayrı şahsiyet, üç ayrı ses rengi.
Doğru.
Zaten işin sırrı o üç ayrı ses renginin birbirine uyumudur.
Açık seçik ifade etmiştir kendisi.
Tabii biri buna. Evet, açık seçik ifade. Yakın zamanda bir perküsyoncu aradınız, doğru mudur şeyden, Twitter?
Ama ben cevap vermedim.
Pardon abi, özür diliyorum. Özür dilerim, evet.
Ben olsaydım seçmezdim.
İşte bunlar hep reyting, buralar reyting yani, evet.
Ben niye seçmezdim? Çünkü 40 senedir bunların suratını görmekten iki tane bayan alırdım güzel.
Ne kibar çocuk. Hem samimi hem vefalı yani. Bir imtihan çekeyim bakayım şuna. Serseri mi yoksa bir dahi mi?
Diyor.
Felsefeyi sever misiniz?
Ali diyor.
Dönerciyiz.
Luther, Machiavelli, şampiyon biziz diyor Ali. Attığımız gollerden belli. Ali Destero. Ali, Ali Destero. Oh, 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 Ali Destero. Ali, Ali Destero.
Kız anlıyor ki dünyalar ayrı, Ali'ye kibarca bir Ali diyor hay hay.
Bye bye.
Yüzü parlıyor aniden kızın.
Şeytan tüyü var bu hırsızın.
Kız diyor ki...
Bu işler gari. Bugün olmaz yarın belki yarın.
Hepinize iyi geceler diliyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.